Karışacak.
Emi'de büyük karışacak.
Ufum adam bilemedim.
Pufu mu alsam bilemedim ya. Pufu mu alsam bilemedim ya.
Bu ağır atmayı bilmiyor ya.
Bu Alurat oynamayı bilmiyor ya. Ben bu çocuğa denk geldim bugün ya.
Cidden bak bu çocuk oynamayı bilmiyor.
Cidden ama bak bu çocuk oynamayı bilmiyor.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Full tank mı girecekler?
Full tank mı girecekler?
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Full tank mı girecekler?
Full tank mı girecekler?
Bir iş.
Bir iş.
Bu ne?
Bu ne?
Almaz ki bu.
Tank almaz ki bu.
Aa, ya
Aa, Can John aldı.
The enemy is picking. Freya.